Evvela şunu beyan edelim ki e, C H P Konya Milletvekili olacak Hüsnü BOZKURT birkaç gün evvel Halk T V'de e, denk geldim öyle. Yaptığı konuşmasında işte şimdi FETÖ temizleniyor ama bundan sonra e, ne olacak belli değil. E, işte tarikatlar e, ve cemaatler e, askeriye sokulacak. E, bu yüzden işte dikkatli olunması lazım derken e, benim adımı en başta zikrediyor. Sanki ben bir tarikatmışım, sanki ben bir cemaat lideriymişim gibi. Efendim diyor ki e, Cübbeli Ahmet denen adam diyor. İşte şimdi diyor bunun adamları mı alınacak veya alınıyor mahiyetinde. Tabii ilerisine bazı şeyler daha zikrediyor. İşte İskender Paşa diyor, Menzil diyor, ondan sonra İsmail Ağa diyor. Bunları da benim peşi sıram zikrediyor. Birinciye de beni almış. Şimdi ben de diyorum ki bu C H P niçin iktidar olamaz? İşte böyle milletvekilleri arasında bulunduğu için iktidar olamaz. Niye olamaz? Çünkü bunlar e, efendim hiç tehlikesi olmayan, hiçbir vatana millete zararı olmayan ve hiçbir teşkilatı olmayan adamın sanki askeriyeye, bürokrasiye adam koyacak kadar güçlü e, görüyor ve göstermeye çalışıyor. E şimdi durumu doğru tespit edemeyen insanlar bir yere varabilir mi? Varamaz. Çünkü neden? Gerçek tehlikeyi e, göremez. Tehlike olmayan insanı tehlike gibi gösterir. Ya bilerek bunu yapar veya hainliğine yapar. Efendim, niçin? Gerçek tehlikeler e, sızsın diye, içerileri karıştırsın diye bizim gibi insanları e, ismini vererek işi sulandırır. Burada bu kadar ciddi bir vatan meselesi var. Az daha bir işgal altında kalıyorduk. Dünyanın gavurları gelip memleketimizi işgal edecek haldeydi. İncirliğin rolü ortada. FETÖ'nün İncirlik'le irtibatı ortada. Bu kadar büyük bir meseleyi açıklayayım, anlatayım diyen bir insan kalkıp da Cübbeli Ahmet gibi bir adam dediği zaman buradan anlaşılıyor ki bu iş sulandırılmak isteniyor. Yani ne demek? Esas planda olan ikinci, üçüncü B C planları devreye sokulacakken hedef şaşırtılarak hiç bu işlerle alakası olmayan adamların bir cemaati varmış gibi gösterilmeye çalışılıyor.